Evet, çocuklarla ilgili hani şey vardı, eşya, hayvan, isim e, oyunu. Çocuklarla bunu e, oynayacağız. Yani okumaya başladıkları zaman başladılar yeni yeni. Şimdi bakalım hem kelime hazineleri gelişsin hem de bakalım neler yapabiliyorlar diye. Şimdi bildiklerini yapmaya çalışıyorlar.
Ne bakıyorsunuz ya?
<laughs> Oluyor mu Umut Ali? Yapabiliyorsunuz mu? Buğra. Bakalım. Defne, sen ne yaptın? Oluyor mu? Evde oynayacaksınız ha. Göndereceğim evde inşallah.
Kana. Kana.
Ah.
Öğretmenim eyle ilgili bir şey bulamadım.
Ne ile ilgili?
Eyle.
E ile ilgili hayvan mı? Eşek dedik ya.
Eşek mi?
Ejderha var bir de. Ne bileyim ben. Yazabildiniz mi?
Öğretmenim ben buraya geveze yazdım.
<laughs> Geveze, geveze diye eşya mı olur? <laughs> Allah Yunus'cum.
Çamur yazmış.
Neler çıkacak ben de bilmiyorum.
İsim var mı?
Var mı? Fikri var.
Fikri Fikri var.
Fikri var, Fiko var. <laughs>